Merhaba arkadaşlar, annem bana slime almış. Bunlarla annemle beraber karıştırma yapacağız.
Evet. Hadi açalım mı kızım kutuyu?
Anne bunlarla beraber mi oynayacağız?
Hı hı. Açalım şimdi. Ben sana açayım. Bu slime solüsyonu.
Bu slime'in sulusu, bu da su.
Evet, aktivatör su.
Ve aktivatör susu. Yani ikisini bir bardak, bu ikisi bardağın içine dökeceğiz.
Evet. Bir tane yeşil bardağımız var. Bu yeşil bardakla
Evet. Bu karıştırma, bunlar sular.
evet, karıştırma kabında bunları karıştıracağız ve
Evet, bunlar da slime.
sonra da şu bir çubuk yardımıyla karıştıracağız
Evet, bu bıçakla böyle karıştıracağız. Sonra şimdi dökeceğiz ki renkli olsun.
ve rengarenk. Evet, hadi başlayalım o zaman.
Hadi. Önde su var.
Bunu açıyorum.
Önce bundan dökelim anne ya.
Bardak yardımıyla ölçmüş olalım, değil mi?
Evet.
Şöyle.
Tamam, tamam.
Bu kadar yeterli mi? Tamam. Önce bunu dökelim karıştırma kabına, sonra onu dökelim bence.
Yeter, bunu da dökelim. Dökelim ya, dökelim, dökelim.
Azra'cığım önce bunu kaba dökelim.
Tamam.
Bunu beraber karıştırma kabına döküyoruz. Sen şimdi kızım onu doldur.
Bak.
O kadar yeterli. İkisinin aynı ölçüde olması gerekiyor Azra'cığım.
Tamam. Anne suları kapat. Su. Kırmızı suyu kapat ki kırmızı su kuymasın.
Tamam.
O kırmızı suyu kapat.
Şimdi bunu da dökelim içine.
Tamam. Dur ben dökeyim.
Yavaş. Sen şimdi çubukla karıştırmaya başla kızım.
Tamam. Çubuk nerede?
Burada. Kıvam almaya başladı mı?
Evet, kabarmaya başladı. Bak kabarmaya başladı.
Karıştır. Evet, oluyor.
Tamam.
Biraz daha karıştıralım bence. İyice kıvamını alsın.
Ama bu çıkmıyor ki. Çubuk. Bu çıkmıyor. Şimdi mor boya dökeceğiz üstüne. Biraz
Kapağı açık. Ben onu delik açtım. Böyle dökebilirsin.
atmak istiyorum ben.
Tamam, döktük. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın.
Eline de alabilirsin artık. Azra'cığım eline alabilirsin artık.
Şimdi silinci dökelim.
Sim mi dökeceğiz?
Neyse. Bir de sim dökeceğiz.
Tamam. Hadi dökelim.
Şimdi silinci koyacağız.
Evet, slime'ımız parıl parıl parlayacak.
Tamam, şimdi bunu. Arkadaşlar slime'ımız parlıyor artık. Bakın. Şöyle.
Güzel bir kıvam aldı. Artık oynayabiliriz, değil mi?
Evet.
Kaldır bakalım.
Slime'a. Görüşürüz arkadaşlar. Bakın slime'a.